Girişimcilik sürekli düşüp sürekli kalktığın bir macera aslında. Hiçbir zaman böyle dümdüz bir yolda ilerlemiyorsun. Türkiye aslında zeytin ve zeytinyağı sektöründe söz sahibi olabilecek bir ülke. Gerçekten bu anlamda çok zengin. Fakat bizi satışta ve yurt dışına çıkışta eksilere düşüren bazı noktalar var. Bunlardan bir tanesi standartize ürün üretememek. Biz bu projeyle aslında bunu hedeflemeye çalıştık. Bazen yokuş çıkıyorsun, bazen yokuşlardan iniyorsun. Burada seni güçlendirecek, yüreklendirecek arkadaşlarının, dostlarının, bazen de dış faktörlerin olması çok önemli. Bir girişimci olarak girişimci diğer kadınlarla bir arada çalışmak her zaman motivasyonu arttırıyor. Medeniyet Teknopark'ın kurulduğunu ve işlere başladığını aslında Ali Ramazan Bey'in fakültemizi bir ziyaretiyle öğrendim.
Birçok hikaye birbirinden çok kıymetli ama Hatice Kübra hocamın hikayesine de ben şahitlik ettim baştan beri.
Ve bu beni çok heyecanlandırdı çünkü o süreçte ben projemi çoktan yazmış ve göndermiştim. Ve kabul edileceğine çok emindim. Nereye kuracağım şirketi diye düşünmeye başlamıştım bile. Medeniyet Teknopark'ı duyunca ve Ali Ramazan Bey'in heyecanını görünce direkt aklımdaki soru işaretleri zaten ortadan kalktı. Kendisiyle görüşünce de çok destekçi, burada birçok network sağlamamıza yardımcı oluyor. Eğer sizin projenizle ilişkiliyse hemen sizi bir araya getiriyor. Bağlantıları çok hızlı kuruyor ki bu girişimciler için çok önemli. Bunları sağlayabildiği için ben Medeniyet Teknopark'ı seçtim. Hala da hem Teknopark ekibindeki bütün arkadaşlar hem Ali Ramazan Bey hepsi bütün sorunlarımızı hızlı bir şekilde çözmek ve herhangi bir şey yaşadığımızda bunu ortadan kaldırmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Genç ve dinamik bir ekip olması bizi daha yukarı taşıyacak. Hep beraber Medeniyet Teknopark'ı kalkındıracağız diye düşünüyorum.